Merhaba sevgili dostlar. Burası Zelve Açık Hava Müzesi. Burada e, burası bayağı bir yoğun peri bacaları ve böyle yığın yığın taşlar var, kayalıklar var. Bakın ilginç böyle motif motif. İsmi Zelve. Ee, ücretli mi bilmiyorum. Ama burada şunu gördüm. Ee, Zelve'de değil yani genel anlamda. Ürgüp diyarında. Kapadokya olsun, Göreme olsun. Böyle taşlık, dağlık, bakımsız yerleri bile hep otopark haline çevirmişler. Yani hiç aklınıza ummayacağınız yerleri bile otopark olmuş. Biz onun için götürdük. Şeylerin arkalarına, ağaçların ta arkalarına koyduk. Ama oradan da ücretsiz derlerse hiç şaşırmam. Burası Paşa Bağları'ndaki peri bacalarından daha yoğun galiba. Peri bacaları. Bakın karşılara. Fevkalade. Evet. Müze kartımızı aldık. Bunlar çocuklar için ücretsiz. Yetişkinler için de bu. Zelve Açık Hava Müzesi. Resmen burada bir imparatorluk kurmuşlar. Biz buraya gelmemiştik ilk gel öbür geldiğimizde. Hatırladın?
G üç. Buradan G dörde kadar gidelim. Ve G işte biraz daha ilerlersek G dörde. Nereye? Bak orada değil, buradan. G doğru G.
Uh. Adamlar kayaları fare gibi delmişler. Vay be, şu kayanın içine de e, buğday ezmede kullanılan büyük seten taşı koymuşlar. Bir önceki geldiğimde buraya gelmemiştim ama dediğim gibi buraya resmen bir şehir kurmuşlar. Ha, güvercinlikleri bile var. Hüt hüt kuşu bak. Odalarına bakalım. Buralar neymiş acaba? Vay be, oradan oraya geçiş, oradan oraya geçiş. Ha, tünel de var burada. Burası nedir? İlginç bir yer. Aa, basamak bile var. Üst kata çıkıyor. Herhalde buradan komşulara sesleniyordu. Hadi sahura kalk falan diye. <laughs> Herhalde buralarda gıda bekletiyorlardı sanırsam. Burada yemek pişiriyorlarmış. Ocak yapmışlar. Komşuların evi de birbirine çok yakınmış hemen. Yan yana. Aynı dedim burada var. Çok merak ettim bura neydi? İkinci katta cam bile açmışlar güneş almak için. Adam dubleks daire yapmış be. Of of of, ileri de var.
Lan adam buraya nasıl ev yapmış? Buradan giriş mi var acaba başka bir yerden? Şu kayanın üzerindeki yumruk yumruk böyle şekillere bakar mısınız? Yani kendi kendine nasıl olmuş bunlar? İşte Allah'ın bir takdiri tabii de. Oo, burası imparatorluk kurmuşlar. Burası kiliseymiş galiba. Haçlara bakarsak.
Baba.
Ha.
Baba.
Burası kiliseymiş galiba.
Dayı ben de bir fotoğraf çekeyim. Kuzey dur.
Şurası çok ilginç bir yer görünüyor, simsiyah. Ocak olarak kullanırlar tamamen buraya. Yok artık. Bu demir neyin nesi? Ha, bunu sonradan koymuşlar. Ama buraya ocak olarak kullandıkları belli. Altyapı yok, ulaşım yok. Arkadaş yapacaksanız düzgün bir şey yapaydınız.
Very, very cool inside.
Şurada küçük küçük basamak basamak yapmışlar. Herhalde oralara kuşlar veya güvercinler yuva yapsın diye sanırsam. Buradan da tünel gidiyor. Aa, yukarı çıkıyor. İşte seten taşı. Yani ne yapıyorlar? Şey, buğday ee, atıp un yapıyorlarmış burada.
Evet, yerin altına da hayvan mı besliyor acaba? Tünel var yerin altında da. Allah'ım yarabbim. Yani buralarda mesela bu Zelve'yi hakkıyla dolaşmak isteyin. Kesinlikle tamamen dolaşmak istiyorsanız bir gününüzü burada harcayacaksınız. Bizim o kadar vaktimiz yok. Biz özet geçeceğiz. Çok kısıtlı zamanımız var. Ama hakkını vermek istiyorsanız özellikle Zelve'de tamamıyla bir gününüz geçecek. Çünkü burası çok büyük bir alan. Burada arka mahalle, yani arka kısmı. Orası A köyü, burası B köyü, burası C köyü, bir arka tarafta D köyü var. İsimleri böylesine anlatmak için uydurdum. Bu tarafta güvercinlik, manastır varmış, cami de varmış. Camiyi anlamadım ama burada Müslüman, Müslümanlar yaşadığını sanmıyorum. Zaten Müslümanların yaptıkları değil bunlar da. Bildiğim kadarıyla caminin alakalı anlamadım. Rehber olmayınca işte böyle zorlanıyoruz. Bu konum üç on metre. Yani özel merdiven yaptıklarına göre önemli bir yer olsa gerek. Bu ne be? Göz göz odalar, fare şeyi gibi. Vay be. Zamanında burada yıllarca yaşamışlar ha. Şimdikiler iki odalı ev beğenmiyor. Burası bir karanlık oda var.
O da burada sonlanıyor ama içeri girdikçe soğukluk artıyor. Serinlik artıyor. Yani burada yaz kış hiçbir yiyecek bozulacağını sanmıyorum. Gerçekten bayağı soğuk bir yer.
Yok mu burada?
Dondu. Aşırı ısınmadan.
Ha?